Merhaba arkadaşlar. Güç elektronik endüstri uygulamaları dersimizin 6. haftanın ilk bölümündeyiz. Ders notumuzda seri ve paralel rezonans çevirici devrelerde kalmıştık arkadaşlar. Şimdi önce bu konuya başlamadan arkadaşlar bazı temel konularda bir bilgi alışverişinde bulunalım. Şimdi güç elektronik devreleri biliyorsunuz 4 tür: doğrultucu, evirici, DA-DA kıyıcı ve AA kıyıcı olarak gruplandırılabilir. Şimdi bu devreler kontrol ve kontrolsüz olarak gruplandırılıyordu arkadaşlar, biliyorsunuz. Her birinde eğer bu kontrollü bir anahtarsa yüksek frekanslı anahtarın açılım kapamasında iletime girme kayıpları, iletimde kalma kayıpları ve kesime gitme kayıpları olarak adlandıracağımız 3 tane kayıp her bir anahtarda devrenin verimini olumsuz yönde etkiliyordu arkadaşlar. Ve bunların iç direnci devrenin direkt olarak içinde harcanan gücü arttırdığı için devreye giren, güç elektronik devresine giren güçle çıkan güç arasındaki fark büyüdükçe devrenin verimi de düşüyor. Şimdi arkadaşlar amaç şu anda devrenin verimini nasıl arttırabiliriz? Buraya doğru kayıyor. Bütün dünyada şu anda gelişmeler buna dönmüş durumda. Düşük maliyetle fakat yüksek verimli güç elektroniği devreleri nasıl tasarlarız? Sorunun esas şeyi bu. Problemin esas kaynağı burası. Şimdi arkadaşlar elemanlarımızın yüksek akım ve yüksek gerilimde dayanması önemli. O yüzden son zamanlarda dikkatimi çekiyor. Silisyum karbit MOSFET'ler üzerinde bir yoğunluk başladı. Hatta son TÜBİTAK projelerinde, şirketler TEYDEB projelerinde bu elemanı kullanarak daha yüksek akım ve gerilim altında çalışabilen ve verimi de oldukça yüksek devreler tasarlayıp piyasadaki rakiplerin üzerine geçmeye çalışıyorlar. Bunun son örneği de elektrikli şarj istasyonlarında karşıma geldi. Orada kullandığımız VN Rectifier'ın elemanlarını ve orada kullandığımız DA-DA çeviricilerin elemanlarını silisyum karbit MOSFET'lerle yaparak devrenin yüksek verimde çalışmasını, çünkü arkadaşlar silisyum karbit MOSFET'in bir özelliği hem iç direnci düşük hem de çok yüksek güçleri üzerinden taşıyabiliyor. Isı değeri de düşük. Dolayısıyla geleceğin elemanı olarak görenler de var bunu. Dolayısıyla biliyorsun özellikle güneşten elektrik elde etmişsek ve bu güneşten üretilen elektrik biliyorsunuz değerli. Dolayısıyla elektriğin önemli bir kısmını müşteriye aktarmamız gerekiyor. Kayıp olarak güç elektron devresinde kayba tahammülümüz yok. Çünkü değerli. Zaten biliyorsunuz PV panellerin verimleri maksimum %30 civarında. Yani %16'dan başlayıp %30'a kadar devam eden fakat daha üzerine olmayan güneş panellerinden bahsediyoruz. Dolayısıyla 100 wattlık bir güneş enerjisinden ancak 30 wattlık maksimum güç elde ediyoruz. O da üst düzey PV panellerde elde ediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bir de güç elektronik devrelerinde verim düşük olursa bu durumda güneş PV santrali yaptığımız yatırımın önemli bir kısmı atmosfere geri gidecek demektir. Dolayısıyla arkadaşlar bu konuda yapılan çalışmalardan size bahsettim. Şimdi biliyorsunuz bir güç elektroniği elemanının güç elektroniği devresinde kontrollü kontrolsüz elemanlar dışında bol miktarda kapasite ve bobin var sevgili arkadaşlar. Şimdi güç elektroniği devrelerinin boyutunun küçülmesi, maliyetinin azaltılması neye bağlı? Güç elektroniği devresinde kullandığımız transformatör, bobin, kapasite gibi elemanların boyutunun küçülmesine bağlı. Biz biliyoruz. Mesela bobin için konuşacak olursak arkadaşlar, XL değeri bobinin 2PF L'ydi değil mi? Ben buradaki XL'yi küçültmek istiyorsam arkadaşlar L'yi küçültmeliyim ama frekansı arttırmalıyım ki aynı XL değerinde akımı o bobin üzerinden taşıyabileyim. Şimdi bu durumda bobinin L'sini küçültmeniz demek bobinin maliyetini azaltmanız demek değil mi arkadaşlar? Aynı şekilde kapasite için söylüyorum bunu. Frekansı büyüttüğünüz zaman kapasitenin değeri küçülüyor. Maliyeti de küçülüyor. İyi ama frekansı arttırdığın zaman güç elektron elemanın anahtarlama kayıpları artıyor. İşte arkadaşlar burada silisyum karbür MOSFET öne geçiyor. Yüksek anahtarlama, yani 100 kHz'den bahsediyorum çocuklar. 200 kHz'den bahsediyorum. Yüksek anahtarlama frekanslarından bahsediyorum. İyi de o zaman başka bir problemle karşı karşıya kalıyoruz. Tamam, yüksek akım ve yüksek gerilimde çalışan silisyum karbit MOSFET'lerimizi kullanıyoruz. İyi de bu elemanları yüksek frekansta işleyecek, kontrol edecek elemanımız hangisi? Mikro işlemci mi? Mümkün değil. DSP mi? Arkadaşlar DSP de artık bu elemanlar için cazip eleman olma özelliğini kaybetmeye başladı. Artık FPGA. Dolayısıyla bir önce bahsettiğim elektrikli şarj istasyonu projesinde sevgili arkadaşlar adam diyor ki evet ben silisyum karbit MOSFET kullanacağım. Güzel ama aynı zamanda FPGA kullanacağım diyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın, teknoloji artık ciddi bir ilerleme içinde. Kendinizi bu bahsettiğimiz konularda yetiştiremezseniz firmalar için cazip bir eleman olamazsınız. Bakın siz şu anda mikro işlemci öğrenmekte zorlanıyorsunuz. Aslında piyasada biliyorsunuz çok yüksek güç şeylerde, frekanslamalarda, şu an frekanslı anahtarlamada DSP kullanılıyordu. Arkadaşlar artık silisyum karbürlerin çıkmasıyla bunlar da çok yüksek frekansla anahtarlama frekansına müsaade ettiği için bu sefer DSP de yüksek, çok yüksek anahtarlama yapıp işleyemeyeceği için FPGA ile birlikte anılmaya başladı. Dolayısıyla siz silisyum karbiti kullanarak devrenin maliyetini, frekansı arttırarak devrenin maliyetini azaltıp taşıdığınız gücü arttırmaya çalışırken bu durumda FPGA de yanında mecburen gelmek zorunda. Dolayısıyla bizim üniversite olarak FPGA'yı öğretmemiz, sizin öğrenemiyorsanız üniversitelerde, çünkü birçok üniversitede FPGA dersi yok arkadaşlar, maalesef yok. DSP dersi bile yok. Dolayısıyla siz probleminizi artık kendi imkanlarınızla, artık kurslara giderek, kitaplar okuyarak, FPGA konusunda da yerli çok fazla kitap yok arkadaşlar. Türkçe çoğunlukla kitaplar İngilizce. Dolayısıyla İngilizce konusunda bu da yine önem kazanmaya başlıyor. Dolayısıyla arkadaşlar tekrar söylüyorum. Geleceğin elemanları bunlar. Bu elemanlar üzerinden probleminizi çözmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim arkadaşlar. Diyelim ki ben silisyum karbit MOSFET kullandım. FPGA kullandım. Yüksek anahtarlama frekansları yaparak bobini ve transformatörü boyutunu küçülttüm. Kapasitenin boyutunu küçülttüm. Maliyet düştü devrenin. Aynı zamanda güç elektrik devresinin hacmi azaldı. Değil mi arkadaşlar? Şimdi burada bir başka husus da şu arkadaşlar. Çoğunlukla bu gündeme gelmiyor ama kullandığımız manyetik devrelerin de, manyetik elemanların da arkadaşlar ciddi olarak kalitesinin arttırılması lazım. Örneğin transformatör. Şimdi transformatörde frekansı yükselttiniz. Buna uygun transformatörün manyetik devresinde buna uygun tasarlanması lazım. Bu da yüksek teknoloji gerektiriyor. Dolayısıyla güç elektronik devrelerinde silisyum karbitlerle ve FPGA'lerle yaptığınız çalışmanın yine yüksek teknolojide transformatörlerin manyetik devresinin de manyetik devresinde kullanılan elemanların yüksek kaliteye çıkarılmasıyla da ilgisi var. Devrenin veriminin, yüksek teknoloji devrelerinin veriminin arttırılması. Şimdi yine görüyorsunuz nasıl FPGA'de biz yoksak, silikon karbit üretiminde yok, karbit üretiminde yoksak, manyetik devrenin kullanıldığı elemanların teknolojik geliştirilmesinde de yokuz. Bakın bunlar üst düzey teknolojiler arkadaşlar. Dolayısıyla mühendislik eğitiminin Türkiye'de katma değeri yüksek olması için bizim bu alanlarda hem insan yetiştirmemiz hem de teknoloji üretmemiz gerekiyor. Bu bahsettiğimiz alanda bunu yapamadığım sürece sürekli olarak yurt dışından gelen malzemelere gebeyiz. Bunlar da biliyorsunuz teknoloji üretme bedellerini malzemenin üzerine bindiriyorlar. Çünkü nihayetinde silisyum karbitin fiyatı niye şu anda çok düşmedi? Çünkü üzerinde hala çalışmalar devam ediyor. Bu çalışmalar hedefe ulaştıkça daha çok talep gelecek. Daha çok talep gelince daha çok üretilecek. Daha çok üretilince de daha düşük maliyetli üretilmeye başlanacak arkadaşlar. Bu silisyum karbitler için söylüyorum bunu. Tabii silisyum karbitin bir özelliği de şu. Klasik tetikleme devreleriyle bu devreleri, bu elemanları tetikleyemiyorsunuz. Dolayısıyla bir de ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Silisyum karbit türü MOSFET'lerde tetikleme devrelerini de buna göre tasarlamanız gerekiyor. Yeni bir devre, yeni bir mantıkla bunu yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bir eleman beraberinde diğer teknolojide üzerinde çalışmanızı gerektiriyor.
Bu nedenle arkadaşlar bu saydığım konularda önemli gelişmeler olduğu zaman sizin de bu önemli gelişmelere yabancı kalmamanız lazım. Bir de arkadaşlar son olarak şunu söylemem lazım. Şimdi biliyorsunuz güç elektroniği devrelerinde ekranda görmüş olduğunuz konu hakkında ben size bilgi verdim. Şimdi elemanların üzerinde düşen anahtarlama iletim kayıplarından bahsediyoruz. İletime girme ve kesime gitme kayıpları arkadaşlar. O da nedir? İşte şu bölgeler değil mi? İletime girme bölge, iletimde kalma bu bölge, kesime gitme bu bölge değil mi arkadaşlar? Şimdi elemanın üzerindeki akım ve gerilim stresini aynı anda ortadan kaldırabilirsek ya da birisini ortadan kaldırıp diğeri tek başına kalırsa akımla gerilimin çarpımı güç ya arkadaşlar. Gücün değeri düşüyordu. Bakın dikkat edin. Yukarıdaki hot switch'e bakın arkadaşlar. Hot switching'de artık hiçbir tedbir yapmıyorsunuz. Allah ne verdiyse gerilimi direkt elemana yolluyorsunuz. Allah ne verdiyse akımı elemandan çekiyorsunuz. Şu bölgede arkadaşlar akımla gerilimi çarpın. İletime girmek kaybı göreceksiniz. Oldukça yüksek değil mi? Şimdi ZCS dediğimiz Zero Current Switching'de arkadaşlar. Soft Switching bu aynı zamanda yumuşak anahtarlama dediğimiz. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Akımı bastırıyorum. Bakın şu akım arkadaşlar eksponansiyel hale getirebildiysem nasıl olacak arkadaşlar bu? Devreye ek güç elektroniği devresine ek elemanlar, ek devreler koyarak şu görmüş olduğumuz akımı eksponansiyel hale getireceğim. Bu durumda bakın dikkat edin arkadaşlar. Akımla gerilimi çarpın değil mi? Yukarıdaki hot switch'e göre daha düşük anahtarlama iletim kayıpları meydana gelecek değil mi? Şimdi bu zero current switching. Bir de zero voltage transition var. O ne arkadaşlar? Bakın burada da gerilimi öne çekiyorsunuz. Yani aslında normalde gerilim burada başlıyor değil mi arkadaşlar? Elemana uygulama için. Maksimum nominal gerilim geliyor. Anahtarlama devreye soktunuz. Devrenin anahtarın, güç elektriği anahtarın ucundaki gerilim azalmaya başlaması lazım. Ama ben ekstra devreler koyarak buradan önce gerilimi azaltabilirsem arkadaşlar bakın şu gerilimi tetiklemeden önceki zaman diliminde azaltabilirsem ne demek? Gerilimi öne çekebilirsem arkadaşlar bakın dikkat edin. Şu bahsettiğimiz aralıkta gerilim çok düşük. Akım yüksek bile olsa ikisinin çarpımı çok düşük olduğu için şurada görmüş olduğumuz soft switching'den çok daha verimli bir anahtarlama yapacağım. Zero voltage transition'la arkadaşlar. Demek ki en kötüsü hot switching, daha iyisi zero current switching, en iyisi zero voltage transition. Şimdi şeye bakalım arkadaşlar, kesime gitmeye bakalım. Bakın, bakın burada da gördüğünüz gibi hot switching'de hiçbir şey yapmıyorum. Yüksek akım ve gerilimleri ani değerlerini çarpın oldukça yüksek bir güç kaybı var kesime gitmede. Bakın bu da arkadaşlar ikinci çözümde zero voltage switching'de dikkat edin arkadaşlar. Gerilimi yatay hale getirmeye çalışıyorum. Şimdi bakın gerilim şöyle düz ya arkadaşlar. Bunu yatay hale getirmeye çalışıyorum. Amacım ne? Akımla gerilimin çarpımında daha düşük güç kaybı elde etmek. Peki bundan gelişmişi var mı? Arkadaşlar bu durumda devrenin bakın anahtarına akımına dikkat edin arkadaşlar. Bakın akım burada şurada arkadaşlar sıfırdan yükselmeye doğru başlıyor. Akımı öne çekebilirsem Yaptığım devre tasarımıyla arkadaşlar biliyorsunuz Zero Voltage Transition gibi devreler, çözümler özel devre tasarımı gerektiriyor. Bunun üzerine patentler alınıyor. Bu devreyle yapabilirsem bunu, yani akımı şu andan çok daha önceden azalmaya başlatabilirsem arkadaşlar, bu durumda şu bölgedeki kaybı iyice azaltacağım. Demek ki çözüm olarak devre kayıplarını azaltmada arkadaşlar sayacak olursak, evet, silisyum karbit MOSFET kullandım. Yüksek anahtarlama yaptım arkadaşlar. Bir de bunun üzerine şu bahsettiğim soft switching yapabilirseniz artık sizin güç elektroniği üretiminde arkadaşlar rakibiniz olmaz. Dolayısıyla şimdi takip ediyorum sevgili arkadaşlar. Dünyada ve Türkiye'de güç elektroniği konusunda tasarım yapan firmalar sevgili arkadaşlar artık bu üç konuya odaklanmış durumdalar. Yani adam şunu demiyor. Ben diyor silisyum karbit kullanayım, MOSFET kullanayım, güzel. FPGA kullanayım, güzel. Yüksek anahtarlama yapayım, güzel. Ben bu durumda hot switching yapayım. Hayır. Ya da zero current switching iletime girerken, zero voltage switching kesime giderken. Hayır. Çocuklar yine zero voltage transition veya zero current transition peşindeler. Yani elinden gelen tüm imkanları kullanarak güç elektroniği devrenin verimini arttırmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla şu anda bu yaptığımız çalışmaları kısaca özetledik. Yani ne yapılması gerekiyor? Özetledik. Şimdi gelelim arkadaşlar bu anlattığımı bu haftaki konuyla birleştirmeye. Arkadaşlar transformatörün içinden geçen akım sinüzoidal formdan uzaklaştıkça transformatörde güç kaybı artar. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar güç elektroniği devrelerini verimini arttırmak adına az önce saydığım şeylere ilave olarak bir de transformatörün girişine özel tasarlanmış rezonans devreleri yerleştirilir. Bunun amacı da şudur arkadaşlar. Transformatörün primer akımının dalga şeklini sinüse yaklaştırabilir miyiz? Bu ne demektir? Eğer sinüse yaklaştırabilirsek bu durumda transformatörün primerinin çektiği akım sinüs formunda olduğu müddetçe transformatörde daha az kayıp meydana gelecek. Biliyorsunuz eğer kare dalga gerilim, AC gerilim uygulanırsa transformatöre akımımızın da kare dalgaya benzemesi nedeniyle harmonikler çok olacak. Bu harmoniklerin her biri transformatörün primer ve sekonder sargılarında manyetik devrede kayıp meydana getirecek ve güç elektroniği devresinin verimi düşecek. Bu yüzden arkadaşlar kırmızı kutuyla göstermiş olduğum bölgeye çeşitli devre tasarımları yerleştirilir. Bunlardan birisi seri bağlı elemanlar koymak, LC, paralel bağlı koymak, seri paralel koymak, bir de LLC koymak arkadaşlar. Bunları sırayla anlatmaya çalışacağım size. Ondan önce sevgili arkadaşlar ders notunuzda o şu yazdıklarım üzerinde biraz konuşalım ve bu videoyu bitirelim. Hesaplamayı bir sonraki videoya bırakalım. Elektronik devre kartlarında çoğunlukla manyetik devre ve metal soğutucular devre hacminin yaklaşık %80'ini işgal ederler.
Birim hacimde maksimum güç taşınması için yüksek frekansta anahtarlama ve yüksek verimlilik şartı gerekmektedir. Fakat bu iki yöntem genellikle bir arada olmaz. Yüksek frekans, örneğin 100 kHz, pasif elemanların boyutlarını, dolayısıyla devrenin maliyetini azaltır. Fakat yüksek anahtarlama frekansı ise anahtarların üzerindeki kayıpları arttırır. Yani verimlilik düşer. Yüksek hızda anahtarlama devredeki parazitik bileşenlerin ürettiği gürültüyü arttırır. Arkadaşlar, bu parazitik bileşenden kastınız biliyorsunuz. Devredeki bobin aslında tek başına bir bobin değildir. Kapasite tek başına bir kapasite değildir. Devre elemanları gördüğünüz gibi yalnızca anahtarlar, gördüğümüz aç kapa elemanları değildir. Bunun her birine seri paralel bağlı elemanlar bağlıdır. Gerçekte etkileri böyledir. Gerçekte bu eleman yok ama devre çalışırken böyle bir etki gözükür. Yani bobin aslında yalnızca bobin değildir. Ona paralel bir takım elemanlar bağlıdır. Aynı şekilde anahtarlar da öyle değil. Kendi kapasitif gate ile emittör arasında, gate ile kolektör arasında, kolektör emittör arasında kapasiteler vardır. Hayali arkadaşlar ama jonksiyon kapasitesinden kaynaklanır bunlar ve devre üzerinde olumsuz etki yaparlar. Ve bu görmüş olduğunuz elemanlar arkadaşlar yüksek frekans özellikle etkileri artar ve gürültüyü arttırırlar. Devrede aynı zamanda kaybı da arttırırlar. Gürültünün artması arkadaşlar biliyorsunuz devrenin kontrolünü zorlaştıran çok ciddi bir etkidir. Yüksek anahtarlama devredeki diyotlar üzerindeki osilasyonu arttırır. Yukarıda bahsi geçen her iki alanda da performans arttırmak için çeşitli yaklaşımlar geliştirilmiştir. Manyetik devrenin sınırlarını manyetik kayıplar çizer. Bu nedenle manyetik devrenin daha kaliteli malzemeden yapılması gerekir. Bu çözüm manyetik malzemenin boyutunu azaltacaktır. Kaliteli anahtarların kullanımı, Schottky diyotların tercih edilmesi, anahtarlama kayıplarının azaltılması açısından oldukça önemlidir. Anahtarlama kayıplarını azaltmak için kullanılan rezonans teknikleri çeşitli topolojilere uygulanmaktadır. Bunlardan birkaçı seri rezonans, paralel rezonans ve LLC rezonans devreleridir. İlk iki devrenin geniş besleme gerilim aralığı ve çıkış yük gerilim aralığında kullanılması zordur. LLC rezonans devreleri ise geniş bir giriş gerilim aralığında hem anahtarlama kayıplarını azaltır hem de yüksek çıkış geriliminde devredeki boşa giden sirkülasyon enerjisini minimize eder. Anahtarlama sırasındaki kayıplar ise zero current switching yani sıfır akımda anahtarlama, iletime sokma ve zero voltage switching yani kesime götürme teknikleriyle azaltılır arkadaşlar. Arkadaşlar, seri LC rezonans dönüştürücü birkaç uygulamada kullanımı sınırlayan dezavantajlara sahiptir. Bunlardan birisi yalnızca düşürme yani buck devresi gibi çalışması. Diğer taraftan yüksüzken yani yük yokken çıkışta arkadaşlar çıkış geriliminin düzenlenememesi. Ayrıca hafif yük koşullarında yani rezonans akımı, tank akımı çok düşük olduğu zaman güç tüketimi en aza indiren ZVS yani sıfır voltaj anahtarlama davranışının ortadan kaybolmasıdır. Arkadaşlar, bu bilgilerden sonra bir sonraki videoda artık işin teknik yönlerini daha detaylı olarak incelemeye başlayacağız. Hepinize başarılar diliyorum.